Evet, Ramazan Bey'le beraber yine budama hatalarını düzeltmeye çalışıyoruz. İşte bu ağacın lideri yok. Yine liderini kesmişler. İşte budama hataları görüyorsunuz. Tırnaklar bırakılmış. Çok kötü. Şimdi şurada şurada bir göz var. Şurada göz var. Şundan güzel bir lider olabilir diye şu dalı kesiyoruz. Kestik. Evet, onu kestik Ramazan Bey. Ve yanda da çok kötü bir dal var. Bu dalı da bu dalı da şuradan kesersek güzel bir uygulamayla ağacımızı yeniden ağaç statüsüne kazandırmış oluruz. Cevizin genetik yapısına daha doğrusu kazandırmış oluruz. Evet. Şimdi gayet güzel oldu. Tabii bunlar yara yüzeylerini çamurla kapatırız. Şuradaki gözü görüyorsunuz. Şu göz, bu göz. Bunlar lider olabilecek gözler.
Mesela çamuru getir bakalım bir zahmet, şunu çamur kurumasın diye mi tutuyorum?
Evet. Şurada arkadaşlar var. Ee, yara yüzeylerini çamurlayalım. Bunlar kurumasın.